Herkese selamlar. Bugün mantı makarna hazırlıyoruz. İlk olarak yarım kilo dana kıymasını içerisine bir adet kuru soğan ekliyorum. Sonrasında tuz ve karabiberini de ekleyip yoğuruyorum. Ve bir paket makarnanın içerisini kıymayla dolduruyorum. Hepsini hazırladıktan sonra da pişireceğim kısmını ayırıyorum ve kalanları buzdolabı poşetine koyup buzlukta saklıyorum. Kaynattığım suyun içerisine de makarnaları ekliyorum. Makarna piştikten sonra da yoğurt ve salça sosuyla da servis ediyorum.